Evet arkadaşlar, bugün kanalımla alakalı önemli şeyler söyleyeceğim. Bu sizin için önemli olmayabilir belki ama ben söylemeyi düşündüm. Birincisi, kanalımın adı neden Öğrenci Ayşen Bade Tuğrul? Normalde Azra diye bir kuzenim var. Onun da kanalı. Yani ikimizin birleşik kanalı. Ama teknik sorunlar yüzünden adımı değiştiremedim. Böyle. İkincisi de uzun zamandır neden video gelmiyor? Çünkü bizim okulumuz var. Yani ödevlerimiz var. Ben karne aldım mesela. Azra da almış olabilir. Ben ona pek sormadım. Ama işte yani benim gösterim de vardı yakın zamanda. Bitirdim çok şükür. O yüzden video gelmedi. Böyle. Bir de arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Ben yani Azra ile biz soru cevap videosu yapmayı düşünüyoruz. Bunun için yorumlara yazabilirsiniz sorularınızı. Büyük bir ara verdim sizin için, yani videoda bir ara verdim saniyelik. Böyle orada yorumlarınızı yazabilirsiniz ya da bitince de yorumlarını yazabilirsiniz. Hadi öptüm. Bay bay.